Yılmaz Özdil. Tercih her şeydir. Her depremden sonra aynı şey olur. Önce deprem profesörlerimiz kıymete biner, ekran ekran dolaştırılırlar, aradan bir hafta filan geçer, televizyonlara yağmur gibi telefon gelmeye başlar, artık bunları çıkarmayın, İstanbul yıkılacak diyorlar, çoluk çocuk korkudan uyuyamıyoruz diye şikayet edilir. Aradan 3 gün daha geçer, iş dünyası telefon etmeye başlar. Deprem endişesiyle alışveriş kesildi, insanların psikolojisi bozulunca ekonomi de bozuluyor, deprem profesörlerini artık göstermeyin derler. Aslına bakarsanız haberciler hadisenin ciddiyetini bizzat yaşadıkları için deprem profesörlerini ekrana getirmekte ısrar ederler ama reyting diye bir kavram var. İzlenme oranlarını gösterir. Depremin ilk günlerinde deprem profesörlerinin izlenme oranı çok yüksekken aradan bir hafta filan geçince izlenme oranı hızlı şekilde düşer. Yukarıda anlattığım şekilde insanlar deprem profesörlerini görmek, duymak istemezler. Başka kanala zaplarlar. Haberciler de ne yapsın? İzlenme oranları düştüğü için mecburen deprem profesörlerini ekrandan uzaklaştırırlar. Böylece deprem unutulur. Sonra bir deprem daha olur. Binlerce insanımızı daha kaybederiz. Hadi bakalım, yukarıda anlattığım döngü yeni baştan yaşanır. Çünkü iki tip doktor vardır. Biri lafı hiç eğip bükmez, başınıza neler geldiğini gözlerinizin içine baka baka gayet açık anlatır, teşhisi ciddiye almazsan ölürsün der, uyarılarıma kulak vermezsen kendin ölmekle kalmazsın, aileni de hem maddi hem manevi olarak perişan edersin der. Şimdi lütfen sakin sakin söylediklerimi dinle ve dediklerimi yap, bana güven, söylediklerimi harfiyen uygulayacağın konusunda ben de sana güvenebileyim, birlikte aşacağız der. Kendinizi duygusal açıdan kötü hissedersiniz ama muhtemelen yaşarsınız. Öbürü ise güya moral verir, daha muayene bile etmeden, daha tetkik bile yapmadan sırtınızı sıvazlayarak maşallah turp gibisin der, senin yaşında bu işler gayet normal der, annemde de aynı hastalık var der, benden fazla yaşarsın merak etme falan diye espri bile yapar. Bir reçete yazar, kolonya serper gönderir. Kendinizi ruhen gayet iyi hissedersiniz ama kesinlikle ölürsünüz. Teşhis ve tedavi için hangisini tercih edersiniz? Deprem profesörleri de böyledir. Hukuk profesörleri de böyledir. Ekonomi profesörleri de böyledir. Tıp profesörleri de böyledir. Tüm sorunlarımızda tercih her şeydir. Devlet dediğin insan bünyesidir. Devlet kurumları organlarımızdır. Teşhis hayatidir. Teşhis doğru olmazsa tedavi hikayedir. Bize gerçekleri anlatan deprem profesörlerimizi dinlersek, uyarılarına kulak verip söylediklerini yaparsak muhtemelen yaşarız. Yok eğer kafamıza göre profesörü tercih edersek kendimizi gayet mutlu ve güvende hissederiz ama cenazemize kolonya serperler.